Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mad Royale iyi oynayacağız. Bu ilk bölümümüz olacak. Karakterin böyle olduğuna bakmayın. <laughs> Bayağı şey aldım. Hemen başlayalım, Battle'ı yapalım. Birini öldürdük. Şunda bir tane vuralım. Ben buradan bir çıkayım şu şekilde. Bak. Hoppaley. Hoppa. Bak. <laughs> Al bakayım sana. Ben gitmedim. Birini daha öldürdük. Yukarı çıkalım ben. Hoppa. İki kişi kaldı. <laughs> İlkten winner. Reklamını da. Neyse, az önceki reklam hiçbir şey ifade etmiyor. Level 2. Bunları upgrade yapalım. Ki daha az canımız gitsin arkadaşlar. Lazım bunlar. Vuramadım. Vuramadım ben hiçbirini. Ben şöyle bir ikinize birden alayım. Birden vuralım. Aha. Ben değmedim. Oy, sonunda. Bana bir tane mermi geliyordu. Birini öldürdük. Pat. Adam ölecek bakın. Sen. Hemen devam ediyoruz. Ve yeniden bir upgrade yapacağız. Hangi seviye 4 yapalım? Bunu yaptık. Başlayalım bakalım. Artık daha hızlı hareket ediyoruz. <laughs> Bir kişi iki vuruşla öldürebiliyoruz. Evet, sevdiğim şey. Hemen 4 çıkalım.
<laughs>
Hı. Hı. Yine birinci. Ve Copper Lager olduk. VS mavi VS bir şey. Geçelim. Bakalım neler var. Bunlar gelmiş. Zaten ben bununla reklam izleyip almıştım. Evet, buna bir upgrade basalım. Zaten basıp upgrade. Bir bu 4 olacak. Az kaldı. Yine solo oynayacağız. Solo güzel çünkü. Gel. Gel. Çünkü biri gitti. Artık iki bir 4 oldu. Bu da elemanı yukarıda. Abo, ne bileyim. Ne yaşıyor? Ne bileyim? Ne bileyim? Ha. Üçüncü maçımızı da yaptık maşallah. Neyse devam edelim. Ne yükselteceğiz bu eleman? Yükselttik gitti. Şimdi arkadaşlar Red vs Blue yapacağız. Pakistan yok ama. Kırmızılar vs mavi, ben Blue takımdayım da full kırmızıların arasında doğum şansa bak. Öleceğim. Nereye gitme. Böyle bir kez sıkalım. Hadi. Ben telif yiyorum.
Güzel bir tane. Hayır. Yine bir şey yükselteceğiz. Hayır. Ne yükseltelim? Ne yükseltelim? Bu. Daha hızlı hareket etmek istiyorum ben. Aa, maksimum yaptık. 5 seviye. Red vs Blue oynayacağız yine. Güzelmiş yani. Kesin biliyorum. Ben öyle düşünüyorum. Evet, tüm mermilerimin boşa gitmesi şaka. Lan. Hoppa lan. Adamı havada indirdim. Vurun lan şunları. Hoppa. Bana ne vuruyorsun? Bana ne vuruyorsun? Hayır. Böyle bir reklam çıktı ama yok dedim. Başka bunun maksimum yapalım. Aa, bu maksimum olmuyormuş. Şu an. Solo oynuyoruz bu sefer. Adam benimle aynı renk. Bak. Bu gitti. 3 kilim var. Evet. Bir de beş. Adam da tek kaldı. Kazanan kişi benim. Devam ediyoruz. Şimdi yine upgrade yaptığımız tek şey bu. Bunu da seviye 6 ile yapabiliyoruz.
Hemen başlayalım yeniden. Belki de tüm mermiler boşa gitti ya. Ben öldürmeden bırakmam ulan. Öldürdüm öldüm. Elleme. Geçemez. Evet. Evet, selam. Ana winner. Arkadaşlar 2 olduk. Arkadaşlar şu parklardan alalım bir tane. HP artı 5 yaptık. İsmimiz artık The Ninja. Şunu bir yapalım. Ninja Gate. Aha. Lan. Lan. Ucu ucuna kaçtı adam. Adamlar orada ne yaşıyor? Ben oraya bir dalayım. Hadi öl şurada. Sana kendini aşağı attı. İki kişi öldü. Öleceğim. Gelme. Gelmeyin. <laughs> Ben de geliyorum. Sonunda kaçıyorum. Hemen. Ding. Çok değişik lan bunlar. Bug'a girdi. Hoppa. Adam ölecek ya, orada full duracak ya.
Lan. Devam ediyoruz. 99 paramız var. Bir işe yaramaz. Videoyu bir maçtan sonra sonlandıracağız. Artık daha fazla kişi geliyor. İki kişi daha fazla. Pek bir şey değişti mi? Hayır. Hoppa. Yani mermilerim de olsun öyle. Ya bir gitsin. Neyse, en azından bir kişi öldürmeyi başardım. Adam öldü. Ama birisi mermimi şey yaptı. Oha, adam kaç canlı kurtuldu lan ama. Sen de böyle. Tamam. Hoppa. Üç kişi. <laughs> Tek. Arkadaşlar, bu arada Şubat'ta daha fazla video gelecek çünkü Şubat günü 15 tatil. Ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Neyse, şunları alalım. Hadi böyle bitirelim. Şunu da maxlayalım. Daha maxladık. Neyse. Arkadaşlar, video bitti. Ekranı sağda ve sonra video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.